Sağlık demişken efendim bol su içmenin önemini bir kere daha hatırlatmak isterim.
on yıldır uygulanan bir sistem var. Evde diyaliz e, tedavisi. Hastaneye gelmeden, diyaliz merkezine gelmeden kişiler evinde e, diyaliz makinesine bağlanarak tedavilerini evde sürdürebilirler.
Hastalar hastaneye, diyaliz merkezine gitmeden evlerinde diyaliz makinesine bağlanıyor. Dünyada yaygın olarak kullanılan ev diyalizi uygulaması İstanbul'da Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi hastaları tarafından kullanılıyor.
Türkiye'de yaklaşık e, yetmiş bine yakın diyaliz hastası var.
Hastaların diyalize ulaşması hayati önem taşıyor. Birçok hasta için diyaliz merkezinde geçirilen süre hem uzun hem de yorucu olabiliyor.
İki yıldır da evde kendi başıma gördüğünüz gibi diyalizimi yapıyorum.
Diyaliz hastaları için dünyada ev diyalizi uygulaması uzun süredir uygulanıyor. Bu uygulamanın Türkiye'deki adresi ise Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Bu hastalar e, genellikle kansızlık problemi olmuyor, kan ilaçları kullanmıyorlar, tansiyon problemleri genellikle olmuyor. Bu hastalar hemen hemen hiç ilaç kullanmıyorlar. Evde yapmanın e, bu bakımdan avantajı çok büyük.
Hastanede diyaliz hastalarına sekiz hafta boyunca eğitim veriliyor. Eğitimini tamamlayan hastaların evine cihaz kuruluyor. Ardından hastalar diyaliz merkezine gelmeden evlerinde diyaliz makinesine bağlanarak tedavilerini sürdürebiliyor.
Evde yapacak hale geldiğini artık tamam dedikten sonra bununla ilgili zaten belge düzenliyoruz. Ondan sonra da evinde bu arada e, diyalizle ilgili hem cihaz hem su sistemi kurulumu yapılıyor. Hasta evinde diyalize girmeye başlıyor.
otuz yaşındaki diyaliz hastası Cengiz İşeri de onlardan biri.
Evde diyalizin gerçekten benim e, tek çıkış yolum olduğunu gördüm. Gerek e, değerlerimin daha düzenli olması olsun, gerek ilaç kullanımının azaltılması olsun, benim için çok büyük avantajlar sağlayacak.
Hastalar özellikle Covid döneminde evlerinde tedavi olabilmenin rahatlığını yaşıyor. Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde on altıncı diyaliz hastasına eğitim veriliyor. Eğitimini tamamlayan hastalar da, onlara bu eğitimi veren doktorlar da evde diyaliz uygulamasının yaygınlaşmasını istiyor.
Umarım hani Türkiye'de de bunun sayısı artar. Hala evde diyaliz sayıları çok düşük.